İzmir Körfezi'nde meydana gelen kirlilik ve balık ölümleri üzerine harekete geçen Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Safinaz bir adını verdiği deniz yüzeyi temizleme aracıyla İzmir Körfezi'nde temizlik çalışmaları başlattı. İzmir Körfezi Bilim Kurulu'nun hazırladığı on beş maddelik acil ve kısa vadeli eylem planı sonrası Türkiye Çevre Ajansı TÜÇA tarafından bölgeye gönderilen Safinaz bir deniz süpürgesi, katı atıkları, plastik ambalajları, balık ağlarını ve ölü balıkları toplayarak geri dönüşüm için ayrıştırma işlemi gerçekleştirecek. Körfez'in farklı noktalarında özellikle Bayraklı, Karşıyaka ve Konak sahilleriyle derelerin denize döküldüğü alanlarda yoğunlaşacak temizlik çalışmaları haftanın altı günü her gün yedi buçuk saat boyunca sürecek. Geminin konveyör bant sistemiyle topladığı yüzer çöpler, gemi personeli tarafından torbalanıp kıyıya çıkarılacak ve imha edilmek üzere yetkililere teslim edilecek.